Annesine olan benzerliği ile çok konuşuldu. Ancak kendisinin babasına benzediğini söyleyen Ömer, stüdyoyu kahkahaya boğdu. Esra Erol'un küçük oğlu canlı yayına damga vurdu. Esra Erol, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla çocuklarını canlı yayına çıkardı. Büyüdükçe annesine benzeyen Ömer ile Esra Erol'un diyaloğu gülmekten kırdı geçirdi. Uzun yıllardır ATV ekranlarında program sunan Esra Erol, canlı yayına oğulları ile çıktı. Küçük oğlu Ömer ile arasında geçen diyalog ise yayına damga vurdu. Annesinin her sorusuna, hayır, yanıtını veren minik Ömer, sempatik halleriyle kendine hayran bıraktı. Ömer Özbir'in annesinin, herkes diyor ki, ne kadar çok Esra'ya benziyor. Küçük Esra, diyorlar, sözleri üzerine verdiği yanıt ise kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. O anlar Esra Erol'un eşi Ali Özbir'i kahkahaya boğdu. Annesine benzemediğini dile getiren Ömer, kime benziyorsun, sorusunu, babama, şeklinde yanıtladı. Ali Özbir ise o anları, ha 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 ha, notuyla sosyal medya hesabında takipçilerinin beğenisine sundu. Özbir'in paylaşımı sosyal medyada büyük ses getirirken minik Ömer sevimli halleriyle yüzleri gülümsetti. Esra Erol'un dünkü programına oğlu Ömer geldi. Her soruya hayır diyen Ömer babası Ali Özbir'i kahkahaya boğdu. Başarılı ve güzel sunucu Esra Erol, ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programının dünkü canlı yayınında küçük oğlu Ömer'i ağırladı.